Bizim fiziksel olarak ve sosyal izolasyon gibi çok zor bir tedbir almamız gerektiği durumda psikolojimizi nasıl ayakta tutacağız? Çocuklarımız evlerde, uzaktan eğitim başlayacak önümüzdeki hafta. Ucu açık, bir hafta sonra tekrar okullarına gidebilirler mi? Bu muamma. Bütün bunları nasıl yürüteceğiz? İşte bunlar için çok değerli konuklarımız stüdyomuzda bizimle beraber. Kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Klinik psikolog Profesör Doktor Ebru Şalcıoğlu, size çok sorumuz var. Tavsiyeleriniz çok kıymetli olacak ve eğitim uzmanı Sayın İlhan Sevin. Şu EBA böyle bakıldığı zaman <laughs> sanki bir hani Çinceymiş gibi görünüyor. Çince de kötü bir gönderme oldu değil mi? Virüs oradan çıktı. Ama bunu gerçekten tercüme etmenize çok ihtiyacımız var. Bir de bu hayat devam ediyor derken çok özel bir örnek vardı. Çok değerli bir sanatçımız. Hemen kendisine de uzanmak istiyoruz. Keman virtüözü ve besteci Sayın Cihat Aşkın. Sayın Aşkın zaten hayatımıza değer katan sanatın çok nadide bir temsilcisisiniz. Türkiye, dünya açısından da. Şimdi konserlerinizi online, sosyal medya üzerinden yayınlayacağınız bilgisini paylaştınız. 15 Mart'ta çok özel bir örnek vardı. Biraz gerekçesi ve nasıl takip edebiliriz? Yaygınlaştırmayı bütün sanat çerçevesinde böyle bir dayanışma mesajı vermeyi düşünüyor musunuz?
Efendim çok teşekkür ederim. Hakikaten çok zor günler yaşıyoruz. Sadece ülkemiz açısından değil ama dünya açısından çok zor günler. Bu zor günlerde hepimizin dayanışmaya ihtiyacı var. Özellikle sosyal izolasyon konusunda sanatçılara çok büyük görevler düşüyor. Tabii ki konser salonlarına, farklı mekanlara, sosyalleşmek amacıyla dışarıya çıkamayan insanların ayağına bizler gitmeliyiz. Bu devirde de dijital teknoloji ve online teknoloji bunun için birebir örnekler diye düşünüyorum. Ben bir akım başlatmak istedim. 15 Mart günü bir konser yaptım. Tam pazar gününe denk gelen pazar konseri misali saat 12.30'da. Bunu sadece Türkiye'den değil ama Avrupa ülkelerinden, Amerika'dan da izleyenler oldu. Hakikaten 2000 kişiye yakın dinleyici vardı ilk konserde, yarım saatlik küçük konserde. Destek mesajları verdim ve destek mesajları aldım. Bütün dünya müzisyenleri, sanatçıları olarak bizler bu soruna açıkçası evlerinde yaşayan insanlara bir moral olsun diye sosyal dayanışmaya ihtiyacımız var. Bundan sonra dijital bir çağ başlayacak. Bunun yanı sıra belki eğitim açısından da bu çalışmaları yapacağız ve açıkçası müzisyen dayanışması da çok önemliydi benim için. Çünkü müzikten para kazanan, müzikten ekmek yiyen bir sürü meslektaşımız var. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada. Belki bunlar için sosyal bir platform oluşturulabilir ve bunlar bundan sonra bu açıdan desteklerini dijital ortamlardan sağlayabilirler diye bir düşüncem vardı. Ve bu açıdan bir örnek olsun istedim efendim.
Bir sonraki konser nereden takip edeceğiz? Ne zaman olacak?
Efendim bu sosyal medya hesaplarından, Instagram, Twitter ve Facebook hesaplarından, YouTube'dan takip edilecek. Önümüzdeki pazar günü yine 12.30'da pazar konseri yapacağım ama her akşam bu akşamdan itibaren saat 21'de mini konserlere başlıyorum. 5 dakikalık küçük konserlere. İnsanların birlik ruhu içerisinde buna karşı çıkabilmeleri, evlerinde moral bulabilmeleri için.
Şöyle bir uygulama vardır. Tabii siz de mutlaka bilirsiniz. Dünyanın en önemli operalarından Met Opera'nın bütün dünya çapında çeşitli sinemalar üzerinden paylaştığı konserleri vardır. Çok değerlidir. En sonuncusunda bu cumartesi gittiğim zaman <laughs> halbuki yani gazeteci oluyor olmama rağmen bunun New York'tan da iptal edildiğini öğrendim. Yani o da onun bir örneğidir ama müthiş bir şeydi.
Maalesef.
Hani 82 ülkeye aynı anda yayın yaptığınız zaman Metropolitan Operası'ndaki o atmosferi, o sanatı siz de anında hissedebiliyordunuz. Sizin böyle bir girişimde bulunduğunuzu görünce dedim ne kadar özel bir fikir. Belki hani bu Met Opera'nın yaptığını böylesi bir maalesef musibetle daha da genişletecek bir fırsat da elimize geçirebiliriz diye son çağrınızı, son mesajınızı nasıl vermek istersiniz?
Bütün ulusumuza şöyle bir mesaj vermek isterim. Bu tehlikeli günlerde hakikaten dayanışma içinde olalım. Evlerimizden kesinlikle çıkmayalım ve biz sanatçılar olarak sizlere sanatı, müziği ve bu ruhu getirmek için canla başla çalışacağız. Sağlık Bakanlığı'nın uyarılarını ciddiye alalım. Ben kendimi zorunlu karantinada tutuyorum çünkü 10 gün önce yurt dışından geldim. Hiçbir sağlık sorunum yok ama kendimi yine de karantinada tutuyorum. Evden dışarı çıkmıyorum ve kemanımla sizlere ulaşabiliyorum.
Sayın Aşkın, kemanınızla birlikte karşımızdasınız. Öyle bir mesaj vermek ister misiniz? Ne kadar mutlu oluruz. Evet. Sayın, çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok çok teşekkür ediyoruz. Pazar gecesi 5 dakikalık konser başlamak kaydıyla bu olağanüstü fikir.
Ben de teşekkür ederim.
Hepimizin dayanışmasını, ruhunu da destekleyecek bu katkınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olunuz, var olunuz.
Ben de teşekkür ederim efendim.
Sayın Şalcıoğlu hocamızdan başlayalım. Çok hakikaten maalesef insanlar kriz anlarından yaratıcı fikirlerle buluşuyorlar. Çok iyi bir fikir değil mi?
Müthiş iyi bir fikir. Bana da psikolojideki bir takım araştırmaları düşündürttü açıkçası. Stresle baş etmek için bir dayanıklılık gerekiyor. Biz buna psikolojik dayanıklılık adını veriyoruz. Psikolojik dayanıklılığı yüksek olan insanlar çeşitli stres olaylarıyla, stres yaratan durumlarla daha iyi başa çıkabiliyorlar ve bu psikolojik dayanıklılığı artıran en önemli faktörlerin başında sosyal destek geliyor. Aslında sosyal olarak birbirimize bağlılığımız geliyor. Şimdi bu dönem içerisinde aslında biraz tuhaf bu çünkü bir yandan sosyal olarak uzaklaşmamız gerekiyor. Değil mi? Yani ayrı olmamız gerekiyor, mesafelerde durmamız gerekiyor, eve kapanmamız gerekiyor. Ama bir yandan da biliyoruz ki bununla savaşmanın, stresle savaşmanın, bu korona günlerinin getirdiği stresle, hastalık tehdidinin yarattığı stresle baş etmenin temelinde de bir dayanıklılık geliştirmek gerekiyor.
Nasıl kısır döngü değil mi? Yani bunu Onun için çok gerçekten çok yaratıcı bir çözüm.
Evet, bir kısır döngü. Kesinlikle.
Yani mesafe içinde yine ayakta tutacak, hayatımızı zenginleştirecek unsurlara ulaşmak. Mesela sanat, spor çıkıyor yavaş <laughs> yavaş hayatımızdan ama stresimiz orada katlanacak.
<chuckles> Evet.
Ne yapabiliriz?
Sosyal, yani bu günümüzün tabii dijital teknolojisinin en önemli avantajı. Bir yandan dezavantajları var tabii ki, çok fazla kirli bilginin yayılmasına ve kaygının artmasına neden oluyor toplum içerisinde ama bir yandan da insanlar arasında ilişkileri sürdürebilmek adına önemli bir avantaj sağlıyor. Yani artık birbirimizin evine gidemesek bile telefonda konuşarak, görüntülü telefonda konuşarak, sosyal medya üzerinden haberleşerek, mesajlaşarak bir şekilde o bağı sürdürebilmemiz ve o bağın psikolojik avantajlarından faydalanmamızı mümkün kılıyor.
Şimdi Sayın Hocam, böyle çocuklarımızla ilgili bu eğitimin nasıl evden yönetici ilgili Sayın İlhan Sevin'den, değerli hocamızdan bilgileri almak istiyorum. Öncelikle ilk soru. Önümüzdeki hafta uzaktan eğitim başlayacak. Ne zaman tamamlanacak? Bunu biliyor muyuz? Yani bir hafta sonra çocuklarımız okula gidecek diyebiliyor muyuz şu anda?
Çok zor tabii ki. Çünkü bugün Bilim Kurulu'ndan da çok değerli bir hocamız açıklama yaptı. Tatil süresinin uzayabileceğini belirtti. Tabii ki şu an öngörülen şu, yani 6-10 Nisan tarihleri arasında bir ara tatil vardı. Biliyorsunuz Kasım ve Nisan'da ilk uygulaması bu yıl yaşanmıştı. Onu öne çektiler. Bu hafta tatil. Önümüzdeki hafta da 23'ü ile 27 arasında da uzaktan eğitim dediğimiz online uzaktan eğitim, TV kapsamında bir eğitim modeli geliştirildi. Tabii bununla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı çalışmaları var. Ama şu an tatilin uzatılması gündemde. Yani biz de ne olacağını tabii Bilim Kurulu'nun çalışmalarına, öngörülerine göre hareket ediyoruz. Ne olacağı açıkçası şu an belli değil.
Şimdi şunu sormak istiyorum. En başta hem bunun psikolojisini nasıl yöneteceğiz? Nihayetinde çocuklarımızın bütün Türkiye olarak önemli merkezi sınavlar var. Hayatımızda yönlendirdiğimiz, hayatımızı buna bağladığımız sınavlar var. 8. Sınavı var.
YGS.
Şimdi üniversiteye giriş, bunlar da çok yaklaşıyor baktığımızda.
Milli Savunma Bakanlığı sınavı var 29 Mart'ta. Evet, en erken sınav o.
29 Mart'ta.
Evet.
KPSS sınavı var. Yani çok çok ciddi önümüzdeki sınavlar var. Şimdi burada bir şekilde online eğitim devam edecek ama bu her şeyin ötesinde bir performans düşüklüğüne yol açar mı? Bu şartlarda çalışmak.
Aslında doğru yönetilirse yaratmayabilir ama doğru yönetilmesi lazım. Şimdi öncelikle buna sürekli tatil olarak bakmak, tatil olarak adlandırmak öğrencileri de bir şekilde tatil kafasına sokacaktır. Tatil kafasına giren çocuk da çok kolay gündelik hayatında rutinini kaybedip aslında çalışmaz hale gelecektir. Böyle bir dezavantajı olabilir. Diğer taraftan tabii bu koronavirüs salgınının yarattığı bir kaygı var. Çocuklar her yaşta, gençler kendilerine, sevdiklerine yönelik bir tehdit algısı içerisinde oldukları sürece kaygı da performanslarını olumsuz etkileyebilir. Çalışmakla ilgili performanslarını olumsuz etkileyebilir. Dolayısıyla ilk olarak bu sorunla, koronavirüs tehdidiyle ilgili kaygılarını yönetebilmeyi başarmaları, daha sonra da rutin.
Şimdi panik de olmamak lazım hep sizin ama rehavete de kapılmamak lazım.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Nasıl dengeyi bulacağız biz bunu?
Çok güzel bir soru bu. Şimdi aslında kaygı çok doğal bir duygu ve olması gereken bir duygu. Öncelikle onu netleştirmek lazım. Yani insanlar kaygılanmama peşindeyse bu yanlış bir beklenti. Çünkü kaygı bizim bir takım tehlikeler karşısında kendimizi korumamız için gerekli davranışlarımızı tetikleyen bir duygudur. Dolayısıyla ideal düzeyde kaygı kişinin kendisini korumasına yardımcı olur. Kendisini koruması nedir? Sağlık Bakanlığı'nın bugün belirttiği o 14 tane kuralı uygulamak. Değil mi? Bu tedbirleri almak konusunda bizi tetikler. Bundan düşük kaygı, rehavete kapılmak, yani bir şekilde belki bir inkar, bilgiyi görmezden gelme ya da aslında o tedbirleri alarak kaygı, daha fazla kaygı yaşamaktan korkma. Bazen insan kaygılanmaktan da kaygı duyabilir. O yüzden de hani umursamıyor gibi gördüğümüz insanlar aslında tedbir alarak kaygılanmaktan korktukları için o tedbirleri almıyor olabilirler. Yani bir yandan hiç böyle rehavete kapılmamak lazım. Çünkü o zaman kendimizi korumayız. Kendimizi korumadığımız zaman bu salgında sevdiklerimizi de koruyamayız. Diğer taraftan paniklememek de lazım. Paniklemek de çünkü bizim aslında göstermemiz gereken davranışlara engel olur. İnsan neden panikler? İki şeyden dolayı. Bir, Tehdidi olduğundan büyük görür ve bunu kontrol edilemez olarak algılar ve bununla asla baş edemeyeceğini düşünür. İki, bu kaygısını yönetebilmek için bir takım ekstrem davranışlar gösterir. Bu ikisi de düşünceler de davranışlar da bu panik düzeyindeki kaygının, korkunun devam etmesinde çok önemli bir rol oynar.
Şimdi bir de tabii şunlar var. İlhan Hocam, şimdi EBA sistemi açılmış. Belki hani Vol'da siz yönlendirerek de anlatmak istersiniz. Hani nasıl anlatacağız bunu? Okula böyle devam edeceksin. Peki sınavlar geldi. Bu sınavlar, merkezi sınavlar döneminde de bir araya gelemiyorsak ne yapacağız? Yani ucu açık pek çok soru var. Bunların bir an önce herhalde netleşeceğini beklemek lazım. Değil mi? Bu merkezi sınavların da yapılamayacağı bir noktaya gelemez miyiz?
Yani şöyle süreç uzayabilir açıkçası.
Uzayabilir.
Yani ilk önce tabii 29 Mart'ta Milli Savunma Bakanlığı Üniversitesi sınavı var. İşte askeri öğrencilerin seçimi vardı. O çok büyük ihtimal ertelenecek. Daha sonra liseye geçiş, LGS dediğimiz 7 Haziran'da uygulanacaktı.
Açık öğretim ertelendi zaten.
Ertelendi.
O bitti.
Açık öğretim ertelendi. Evet.
O 21'di. 29'da burada illa herhalde.
Evet. Yani açık öğretimden bugün işte askeri okulların kapatılması bu öngörüyle çok yakın tarihteki 29 Mart'taki Milli Savunma Üniversitesi sınavının ertelenmesi çok büyük bir ihtimal
Bekleyebiliriz.
dahilinde oldu. 7 Haziran'da LGS var.
Evet.
Malumunuz 4-4'ten dolayı bu yıl 600 bin öğrenci daha fazla girecekti. Yani 1 milyon 200 bin civarında bir öğrencinin katılımı söz konusuydu.
Evet.
Şimdi 1 milyon 600, 1 milyon 800 bin.
1 milyon 800.
Evet. Ve onlar da mağdur olmuşlardı 4-4'ten dolayı. Bu yaşı küçük olanlar okula başlamışlardı. Öyle bir aksilik de oldu. Bir de 20-21 Haziran'da YKS, Yükseköğretim Kurumları Sınavı, TYT, AYT sınavı uygulanacaktı. Tabii evet 2 gün, 2 oturum olacaktı.
2 gün. 4 oturum. Hı hı. Bir hafta sonu.
Bir de yabancı dil sınavı var YDT. O da pazar günüydü. Şu an şöyle diyebiliriz. Tabii Bilim Kurulu'nun açıklamaları şu. Önümüzdeki 1-1,5 aylık süreç çok çok önemli. Muhtemelen ona göre karar verilecek. Ama en büyük şansımız şu Sayın Nur Hanım. Konuların yani düzenli olarak çalışan, düzenli olarak bu sınava hazırlanan öğrenciler için konuların 4'te 3'lük kısmı aslında bitmişti. Yani bir iki konu kalmıştı ya da 3 konu kalmıştı diyebiliriz. Onunla ilgili de tabii bu uzaktan eğitim çok çok önem arz etti. O yüzden ben öğrencilere şunu söylüyorum. Gerek sosyal medya aracılığıyla gerek de katıldığım programlarda yani sınav normal tarihinde takvimde olacakmış gibi hareket etsinler.
Yani biz sınavı normal zamanında olacak gibi hem LGS bu liseye geçiş 8.
Evet. Evet. Hem de YKS.
sınıfta hem de YKS için olacakmış gibi çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Büyük ihtimalle diyorsunuz bu Haziran ayına kadar bir eşik aşılır. Değilse de BCD planlarımız var diyor hep hükümetimiz.
Evet.
Bu
Buna bir katkıda bulunmak isterim. Aslında çok güzel bir öneri öğrencilere. Yani bu sınavlar varmış gibi devam etmek. Biraz önce kaygı nasıl yönetilir diye sorduğumuzda buna verilebilecek cevaplardan biri rutini olabildiğince koruyarak, yaşam rutinimizi.
Hı hı.
Tabii ki şu anda sekteye uğradı bu rutin.
Nasıl koruyacağız hocam?
Dolayısıyla nasıl? Yani var olabildiği kadar gündelik hayatımızda yaptığımız şeyleri yapmaya devam etmeye çalışarak, bunlar sekteye uğradıysa eğer bunun yerine yeni rutinler oluşturarak, bir kere her şeyden önce kendimize bakmamız gerekiyor. Yani psikolojik sağlığın temelinde bedensel sağlık var aslında. Bedenimiz ne kadar güçlü olursa bizim duyguları hissetmemiz o kadar etkilenir.
Peki bu hocam, yani hem maneviyatımızı güçlü tutalım hem yani rehavete ve paniğe kapılmayalım.
Hı hı.
Bir yani kaygı normal ve aslında iyi de diyorsunuz. İnsanın kendisini koruması için zaten olan bir duygu.
Evet.
Fakat böyle bakıldığı zaman bu işin içinde herhalde fizik aktivite de var, değil mi? Şimdi fizik aktivitemiz de kısıtlanmış durumda.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bütün hocalarımız ne diyor? Covid-19'dan korunmak için düzenli egzersiz diyor. Ah, dışarı çıkamıyoruz.
Aynen öyle.
Evde bunu bir şekilde...
Yapabildiğimiz kadarıyla evde yapacağız. Yani olabildiğince düzgün besleneceğiz. Mesela işte stok stok makarna şeyleri stoklandı. Yani makarna <laughs> yerine aslında daha sağlıklı olan tahıllardan yemek.
Hocam inceciksiniz, siz bize formülünü <laughs> söyleyin.
Sağlıklı beslenmeye çalışmak, öyle diyelim ya, makarnadan uzak durmak, yani hiçbir zaman yememek değil tabii ama hani tabii daha beslenme uzmanları daha iyi açıklar bunu.
Ki kestirme
Bir, sağlıklı beslenmek, iki, iyi uyumak, düzenli uyumak, üç, hareket etmek. Evet tamam, belki spor yapamıyoruz, spor salonlarına gidemiyoruz, belki sokağa çıkıp yapamıyoruz ama ev içerisinde gene de yapabileceğimiz ufak tefek hareketler olabilir. Yani düşünün, insanlar hapishanelerde kalıyorlar ve hapishanelerde bile aslında hücrelerin içerisinde fiziksel aktivitelerini yapmaya çalışıyorlar.
yapabiliyorlar.
Bu yapı çok önemli. Bedenimizi koruduğumuz zaman hissedeceğimiz duyguları da regüle etmemiz, yönetebilmemiz, ideal düzeyde tutmamız şey olacaktır, daha kolay olacaktır. Çünkü dediğim gibi kaygı doğal bir duygu, şu anda kabul etmemiz gereken bir duygu. Onunla savaşmak yerine onu kendi avantajımız için kullanmalıyız. Neden? Nasıl kullanmalıyız? Yani gerekli davranışları, koruma davranışı, koruyucu davranışları göstererek. Ama bu arada bunu yaparken de sağlıklı bir perspektifi mutlaka korumak gerekiyor. Sağlıklı perspektif de şu, yani çok fazla bu koronavirüs bir tehdit, yakınımızda bir tehdit, evet. Ama burada rakamlara bakarken bunu iyi bir dengede değerlendirmek gerekiyor. Evet, şu andaki güncel rakamı bilmiyorum ama 150-160 bine yakın insan herhalde enfekte, 180 bin kişi enfekte oldu.
180 bin. Hı hı. 7447'de vefat edenler var.
Vefat eden var ama yarısına yakın, yani ortalama yarısı kadar insan da iyileşiyor. Yani oranlara aynen.
80 bin üzerinde de tedavi var.
Dolayısıyla buna baktığımızda buna bir dengeyle bakmak lazım. Yani evet,
Bunları söyleyeceğiz yani çocuğumuza.
çocuğumuza da söyleyeceğiz tabii ki.
Aynı şekilde büyüklerimize de değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Bu çocuklar çok önemli, yaşlılar çok önemli bu noktada. Yani çocuklardan bilgi saklamak düşünülemeyecek bir şey. Çünkü gizledikçe çocuğun kaygısı daha fazla artacaktır.
Hocam ben şunu soracağım. Şimdi çocuklar ne oluyor? Zaten o akıllı makinelerin ekranların içine kilitlenmiş durumdalardı. Şimdi daha da bir evlere kapandık. Şimdi bunun içinde bizim gördüğümüz, göreceğimizden tabii ki ebeveyn bütün o filtreleri getirmek gerekiyor. Bunu söylemeye bile gerek yok ama işte normal herkese açık olan sitelerde İtalya'da hastanelerin içinde, sedyelerin üstünde, Çin'de titreyerek hayatını kaybeden insanlar, yolda düşüp ölenler, kimse dönüp bakmıyor. Şimdi bütün bunları gördüğü zaman çocuklarımız, hani çocuklarımızı virüsten izolasyonla koruduk ama herhalde en rahat psikolojileri enfekte oluyor. Çünkü anne baba çıkma, ölürsün.
Kesinlikle.
Dışarıda böyle titreyerek öleceksin. Şimdi buna nasıl, yani saklamayacağız da nasıl anlatacağız biz bunu?
Olabildiği, birincisi ilk önce kendi kaygımızı doğru <laughs> yönetmemiz lazım. Yani kendimiz kaygı, yani kendimiz panik içerisinde olursak doğru mesajı veremeyiz.
Hı hı.
Önce kendimizi sakinleştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Nasıl? İşte kendimizi koruyacağız, kaygıyı kabul edeceğiz. Aşırı olan her tür davranışımızı azaltacağız. Çok fazla televizyon izleme olabilir. Bu bazen çok internette, sosyal medyada asparagas haberlere bakmak olabilir. Çünkü öyle haberler de var. Bunları yaymak, yayılan haberleri çok sıkı takip etmek olabilir. Güvenilir kaynaklardan doğru haberi belli bir dozda alarak bunu yönetmemiz gerekiyor. Bu çok önemli ve tehdidi o rakamlara bakarak değerlendireceğiz. Evet, bir tehdit var ama bir, herkes hasta değil. Yani bir şekilde kontrol altına alındığında da yayılmasının önünde durulabiliyor. İki, hastalanan herkes ölmüyor. İyileşen insanların oranı ölenlerden daha fazla. Ölenler için belirli bir açıklama da var. Yani hangi kişileri öldürdüğü, belirli bir yaş grubu, belirli hastalıklara, fiziksel hastalıklara sahip olan insanlar.
İzolasyonla da kesinlikle güvende olabiliyorsunuz.
Aynen. Şimdi bu bilgiyle kendinizi rahatlattıktan sonra çocuğun yaşına uygun bir şekilde, gelişim yaşına hangi düzeydeyse o yaşa uygun bir şekilde somut bir dille onu herhangi bir şekilde paniğe kapılmasına müsaade etmeden aslında duyguyu kendiniz belirleyerek, nasıl bir duyguyla konuşursanız o duyguyu alacaktır çocuk.
Hı hı. Hı hı.
Ona gerekli açıklamaları yapmak, aşırı detay vermemek, korkutucu detay vermemek, nesnel bir dille olanı açıklamak. Bu bir hastalık, yayılan bir hastalık.
Hayat şimdi böyle evladım, sınavların olacak gibi çalışacaksın, evden çalışacaksın diye formüle edeceğiz.
Aynen. Aynen ve çocuğu aslında güçlendirici, ona kontrolün, bunun sorunun üzerinde kontrolümüz varı hissettiren bir yaklaşım da olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Gerekli önlemleri almak gerekiyor.
Evet.
Ölürsün değil, aslında güvendesin.
Bizimle burada biz hepimiz bak önlem alıyoruz. Sen de bu önlemleri alırsan bak ne yapmamız gerekiyor? Elini yıkayacaksın, yüzeylere dokunmayacaksın, elini yüzüne götürmeyeceksin, öksürürken şey yapacaksın.
Bütün bunları güzelce. Evet.
Aynen çocuğa bunları göstermek gerekiyor.
Hocam, EBA.
Evet.
<laughs> Lütfen arkadaşlarımdan rica edeyim. Bu EBA sistemini açarsak hocamız bize bolda bunu tek tek anlatsın.
Evet.
Buyurunuz, buyurun Sayın Hocam. Nasıl yapacağız?
Evet.
Zor mu?
Şimdi tabii 23.
Bir de bu EBA sistemini size anlatalım. Size gelelim, 20 dakika ders verelim, işte çocuğunuza gelelim, evde ders verelim falan gibi maalesef her sektörün bir fırsatçısı oluyor.
Evet. Ha, evet.
Bunlara gerek var mı? Biz bunu halledebilir miyiz?
Aslında çok kolay Sayın Hanım.
Çok.
Çünkü bununla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı bir simülasyon da yayınladı.
Hı hı.
Simülasyonda bayağı bir soru var ve bu soruların da karşılığı söz konusu. Yani çok basit, Google Chrome'a zaten EBA yazdıkları zaman o web sitesi karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Tıkladıkları zaman kullanıcı girişi var sağ üst tarafta.
Hı hı.
Orada öğrenci, veli, öğretmen girişi var. Yani bu sistem hem velilere açık, hem öğrencilere açık, hem de özel öğretim kurumlarına çalışan ve resmi okullara çalışan öğretmenlere açık.
Hı hı. Hı hı.
Yani ücretli öğretmene bile açık.
Evet.
Hatta eğitim fakültesindeki öğrencilere bile açık bu. O yüzden evet.
Şimdi pazartesi günü oldu. 6. sınıfta öğrenci var. Ne yapacak?
Evet.
Bir de tabii televizyonda da bu olacak.
Önce sisteme,
Çünkü herkesin evinde bilgisayarı yok. Televizyonlarda da olacak. Bu ne zaman açıklanacak? Anladığım kadarıyla bir altı frekanstan çıkacak bir şeyin.
evet. Bugün Sayın Bakan Ziya Selçuk TRT stüdyolarını, İstanbul stüdyolarını ziyaret etti. Orada da çeşitli açıklamalarda bulundu. Digiturk, D-Smart gibi birçok platformla. Evet.
Platformlardan, dijital platformlardan orada bir anlaşma yapıldı ki bunlar şifresiz olarak herkese açık olacak anladığımız kadarıyla.
Anlaşma yapıldı, evet. Herkes açık olacak. Tabii internetin şöyle bir sıkıntı söz konusu. 3 GB ücretsiz internet desteğinde bulunacak bakanlık. Bununla ilgili anlaşma yapıldı bir GSM firmasıyla. Tabii burada kritik soru şu. Herkes internete, köylerde, kırsal kesimde öğrenciler söz konusu. İnternete giremeseler ne olacak?
Ne olacak?
Orada televizyonları kullanacaklar.
Televizyon devreye girecek.
TV'leri bir şekilde kullanmaları gerekiyor. Çok basit aslında, ana sayfaya Google, normal siteye girer gibi Google Chrome'dan.
Ana sayfayı arkadaşlar, burası ana sayfa değil arkadaşlar, bu ana sayfa.
Evet.
Evet, bravo.
Giriş yaptıktan sonra burada karşımıza değişik zaten görüyorsunuz ürünler söz konusu. Evet.
Dersler çıkacak. Tüm derslere de basabilirsiniz.
Tüm derslere söz konusu. Evet, burada evet ilkokul.
İlkokul ne var?
Zaten 20 milyon öğrenci, tabii şu çok büyük bir sıkıntı Sayın Nur Hanım. Şimdi 20 milyon öğrenci var.
Bir anda girdiği zaman ne olacak?
Evet, bir de velileri var, bir de özel öğretim kurumunda çalışanlar var.
Bu altyapı kaldıracak mı?
Ya bu işte benim bununla ilgili açıkçası kuşkularım söz konusu.
Göreceğiz diyorsun.
Yani evet, çok güçlü bir altyapı oluşturulmuştur. Ancak birden çökebilir.
Girince ne olacak?
Yani çünkü milyonlarca insan, yani 20 milyon öğrenci, 1 milyon üzerinde eğitimci, veliler. O yüzden benim önerim o gün veliler bence çok acele etmesinler. Zaten oradaki ürünler kayıtlı olacak. Yani bugün Sayın Bakan'ın açıklaması şuydu. 100'den fazla öğretmen gönüllü bir şekilde TRT stüdyolarına girerek İstanbul'da 5, Ankara'da 3 TRT stüdyosuna girerek çekimler yaptılar ve gönüllü öğretmenlerden oluşan bir kadro. En iyi, yani böyle alanına hakim.
Ha, pazartesiye hazır o zaman paketler, öyle mi? Yani 100 öğretmen.
Hafta sonu evet pilot uygulama olacak.
Hafta sonunda çekimler devam edecek.
Çekimler devam ediyor aslında, daha bitmedi ama büyük ölçüde tamamlandığı yönünde duyumlar alıyoruz.
Evet.
Hafta sonunda evet.
Hocam çok az zamanımız kalmış. Hep bu olağanüstü açıklamalar üst üste geldi.
Evet, burada zaten görüyorsunuz.
Son bir iki cümleyle toparlarsanız çok sevinirim.
Evet, hem sosyal anlamda öğrencileri destekleyecek, besleyecek ürünler söz konusu, hem de akademik açıdan şunu söylemem çok çok önemli.
Tatil.
Burada özellikle akademik bilgi platformu var, ürünü var. Orada mezun öğrenciler, yani üniversiteye hazırlanan 600-700 bin öğrenciye kapalı. Şimdi o öğrenciler ne yapacaklar, nasıl hazırlanacaklar? Tamam, ilk öğretimden lise kademesine göre herkes girebilecek. Peki mezun öğrenciler ne olacak? Bu çok önemli.
Ne olacak?
Evet, bunun sorusunun cevabını ben de açıkçası merak ediyorum.
O zaman buradan İlhan hocamız sordu, biz de sormuş olalım.
Evet.
Milli Eğitim Bakanımız sağ olsun her şeyi ayrıntılı olarak cevap veriyor <laughs> gece gündüz.
Kesinlikle.
Bugün de bir açıklama bekleniyor. Yarın Cumhurbaşkanı da açıklayacağı önlemler var. Bu çok önemli bir soru.
Evet, yani bununla ilgili ben tweet paylaştım ve birçok kişi evet ne yapacağız diye onlar da soru işaretleri dolu. Mutlaka o öğrencilere açılması gerekiyor, mezun öğrenciler. İkincisi 11.
Mezun öğrenci.
sınıf ve 12. sınıfta okuyan özel okul öğrencilerine. Sanırım bakanlık şöyle düşündü. Onlar nasıl olsa okullardaki ürünleri kullanacaklar özel okula gittikleri için, ama birçok özel okulun maalesef bununla ilgili altyapısı söz konusu değil.
Kullanacaklar. Öyle bir hayat yok tabii.
Dışarıya çıkamıyorlar bu öğrenciler. Peki o zaman ne olacak? O yüzden bunun da göz önünde bulunması gerekiyor.
11-12. sınıf çok önemli ikinci not.
Evet.
Son hocam, en böyle altın kural bize ne verebilirsin?
Evet. Ya öğrenciler tabii ki eve kapandılar. Dışarıya çıkmamalarını öneriyoruz. Ama sınavlar normal tarihlerinde olacakmış gibi devam etsinler.
Mış gibi.
Burası çok çok önemli. Panik yapmasınlar. Özellikle ailelere ve öğretmenlere çok büyük görevler düşüyor. Şimdi ilk kez böyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. İlk kez Türkiye'de öğrenciler sosyal platformdan ya da daha doğrusu internet mecrasından eğitime tabi tutulacaklar. Öğretmenler mutlaka ödev versinler. Çünkü motivasyon açısından az önce değerli hocam da, Ebru hocam da bahsetti.
Ebru hocamıza. Evet.
Motivasyon çok önemli. Şimdi yüz yüze eğitimde motivasyon var.
Evet.
8 saat ders görüyorlar. 4 duvar arasında öğretmen var. Ama burada ne olacak? O motivasyon Sağlayacak en önemli anne baba ve öğretmenler. İkincisi, sakın ola internetin kullanımı süresiz olmasın. Bu da çok tehlikeli.
Evet.
Ders süresince olsun. Bunun kontrolünü de bir şekilde eğer ödev verilirse ödevle sınırlı olur ve anne babalara da kontrol açısından çok çok büyük görevler düşüyor.
Eğitim uzmanı Sayın İlhan Sevin, klinik psikolog Profesör Doktor Ebru Şalcıoğlu. Çok sağ olunuz. Çok kısıtlı bir zamanda gerçekten altın öğütler verdiniz. Katıldığınız için çok teşekkürler ediyoruz. Biz burada son noktayı koyuyoruz. Saat başında Haber Global Ana Haber Bülteni'nde son derece sıcak gelişmeleri Erhan Ertürk yorumlarıyla, tüm ayrıntılarıyla ekranlara taşımaya devam edecek. İyi akşamlar diliyoruz.